Evet, bu videoda sizlerle beraber TikTok'a yeni bir tane video paylaşmıştık ve bu videonun izlenme sayılarını arttırmıştık. Bugün de izlenmelerin yanında TikTok'taki beğeni sayılarımızı arttıracağız arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi benim kendi TikTok hesabımdayım. Gelin sizlerle beraber son attığımız, paylaştığımız videonun beğeni sayılarını arttıralım. Hemen şöyle bir kontrol ettiğimde bu videonun etkileşimlerine baktığımda 38 tane beğenimiz var. Gelin bunları arttıralım. Bu işlem için bizler arkadaşlar Anabine sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde site içerisindeki sosyal medya platformlarını kullanarak ben hesaplarımı geliştirebiliyorum. O yüzden bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koydum. Bakmak isteyen, merak eden varsa site içerisinden bakabilirler. Ücretsiz üye butonuna tıklayıp buradan kayıt olurum arkadaşlar siteye. Kayıt olurken de giriş yaparken de TikTok hesap bilgime girmek zorunda değilim. Normal bir şekilde kayıt olup giriş yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayım. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Direkt olarak beğenimizi siparişi vereceğiz. Çünkü bu sitede ücretsiz yöntemler de var iki tane. İlk önce sipariş verdikten sonra sizlere onları göstereceğim. Tıkladım kategori bölümüne. Burada Instagram'dan TikTok'a, YouTube'dan Twitter'a, Telegram'dan Facebook'a, Spotify'dan Discord'a birçok platform var. Ben buradan geliyorum arkadaşlar, TikTok bölümüne buldum. Burada izlenme, takipçi, beğeni, canlı yayın izlenme, yorum, gönderi, paylaşım gibi birçok seçenek var. Tabii ki de iki tane beğeni kategorisi var. Birisi arkadaşlar global beğenilerin yer aldığı. Bakın direkt burada erkek kadın olarak varmış. Mesela son 3 gönderiye beğeni varmış. Daha sonra son 3 gönderiye kadın olarak beğeni vesaire varmış. Bu gibi seçenekler var. İkinci kategoriyi incelediğimde ise burada da ülke ve bölge olarak arkadaşlar kendi hesaplarınızdaki beğeni sayılarını arttırabiliyorsunuz. Ben mesela buradan Türk beğeni kısmına tıklayacağım arkadaşlar. Seçtim orayı. Geliyorum TikTok hesabıma. Hemen beğeni göndermek istediğim videomun bağlantısını kopyalıyorum ve bunu link bölümüne yapıştırıyorum. Bayağı da uzun bir linki varmış. Buradaki miktar bölümünde kaç tane beğeni göndermek istiyorsam onu yazacağım. Mesela ben bu videoya arkadaşlar kaç tane? 300 tane beğeni göndermesi zaten oldukça ucuz. Yazdım 300'ü, 4,5 TL gibi sipariş ver butonuna tıklayarak mevcut siparişimizi site içerisinden bu kadar rahat bir şekilde oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Artık bu saatten sonra sadece benim TikTok hesabıma 300 tane beğenimin gelmesini bekleyeceğiz ve bu arada total beğeni sayılarımızda 25.700 tane beğeniye sahip olacak, onları da kontrol edeceğiz. Bu işlemi yapmak için ister bakiye kısmına tıklayıp buradan size bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. Farklı farklı ödeme yöntemleri var. Dilediğinizi kullanabilirsiniz. Veya sayfayı aşağı kaydırdığımızda ilk olarak yani birinci ücretsiz para kazanma kısmımız karşımıza çıkıyor. Burada görev yaparak bakiye kazanabiliyorsunuz ve zaten burada verdikleri bakiyeler de ekranda yazmakta. İkinci olarak satış ortak bölümü bulunmakta. Burada da site bizlere bir davet linki veriyor. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini siteye çekip bakiye iletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiye'de ödeme talebi butonuna tıklayıp çekebiliyoruz. Sipariş emrine girdiğimizde verdiğimiz önceki siparişimizi kontrol edebilirken destek sistemi kısmına geldiğimizde de sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da site içerisinde aktif arkadaşlar. Artık sadece TikTok hesabımıza beğenilerimizin gelmesini bekleyeceğiz. Bakın gelmiş, 25.500 beğeniye sahip olmuşuz bile. 84 tane şu anda beğeniye sahip olmuşuz. Bu çok yakın bir süre içerisinde arkadaşlar 300 tane beğeni geçecektir. Bakın şuradan kontrol edelim. Evet, 116 tane beğeniye sahip olmuşuz. Her yenilediğimizde beğenilerimiz artış gösteriyor. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok yanlış bir cümle oldu ama.